Sayın Başbakanım, öncelikle tekrar hoş geldiniz. Ee, Mehmet Bey'in sorusunu aslında kuvvetlendirecek, tekraren, mükerreren sormuş bir soru olacak ama ben çok daha açık bir şekilde sorayım.
Evet.
Konuşmanızda başlarken e, özellikle Erzurum halkının e, milli duyguları ile ilgili ön, e, önceliğinden bahsetmiştiniz. Bölücü terör örgütünü lanetlemeyen hiçbir siyasi hareket Erzurum'dan destek alamaz. Kısmi olarak aldığı noktalar vardır ama <clears throat> bunların da sınırları vardır. Şimdi bizim bir gazeteci olarak ve bir vatandaş olarak, bir Erzurumlu olarak merak ettiğim en önemli nokta bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin H D P'ye bu kadar yakın siyasi hareket izlerken onunla bir ittifak söz konusu olabilir mi? Bunu çok net bir şekilde görmek istiyoruz. Bir de Sayın Başbakanım, aslında milleti takip ettiğimiz kadarıyla bir gazeteci olarak sahada alternatif bir e, hareket beklentisi var. E, anketleri ben yoğun bir şekilde takip ediyorum. Her ne kadar e, ayrı ayrı ölçüldüğünde düşük değerler olsa da sahada mevcut alternatifin dışında oluşacak bir ittifakta ortalama yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir oy var. Bunu mutlaka siz de görebiliyorsunuzdur. Böyle bir ittifak oluşabilir mi veya buna ön ayak olabilir misiniz? Ee, bir de diğer arkadaşlarımın çok fazla hakkına girmek istemiyorum ama İstanbul Sözleşmesi önemli bir kriter ve İstanbul Sözleşmesi ile birlikte gelen e, aile kültürümüzün temelden sarsacak bazı kanunlar maalesef kabul edildi. Bunlara dair düşünceleriniz veya bunlara dair dönüşümleriniz söz konusu olabilir mi?
Şimdi bir kere başta şu, şu tanımlamaya bir net cevap verelim.
Teşekkürler.
Terör, bölücü terör örgütünü lanetlemeyen birisi, birisi Erzurum'da. Arkadaşlar, ben bölücü terör örgütünü sadece lanetlemedim. Cumhuriyet tarihinde bölücü terör örgütüne en yoğun mücadeleyi veren dönemin başbakanıyım ben. Şimdi Süleyman Soylu falan sahipleniyor. Biz terörü şehirlerde temizledikten sonra onlar kırsalda mücadeleyi, devam etmekte olan mücadeleyi sürdürdüler. Dokuz ay ben rahat uyku uyumadım. Hiçbir hafta sonunu Ankara'da veya ailemin yanında geçirmedim. Bir hafta sonu Yüksekova'daydım. Geçen e, Samsun'da, Çorum'da bir, bir esnaf dedi ki, ya belli ki asker. Da, hem o esnaf ama daha önemlisi bir şehit babası. Çorum Şehit Derneği'nde. Sayın Başbakanım dedi, benim oğlum siz bayramda Yüksekova'ya indiğinizde oradaydı. Ondan üç ay sonra şehit edildi. Kurban Bayramı'nda ben Van'dan Yüksekova'ya gittim ve bayramı askerlerimizle geçirdim. Yüksekova'da bir hafta Yüksekova, bir hafta Gevaş'taydım. Bir hafta Varto'daydım. Bir hafta Şırnak'taydım. Bir hafta Ceylanpınar'daydım. Bir hafta Sur'daydım.
Kimse bize, bize terörle mücadele dersi veremez. Bunların hepsi, açık söylüyorum, Ankara'da benim aleyhime tuzaklar kurarken oturdukları sırça köşklerde ben Mehmetçik'le birlikte alandaydım. Bana kimse milliyet, milliyetçi, milli ders falan veremez. Hele hele terörist başının kardeşini şeye çıkaranlar, televizyona çıkarıp seçim kazanmaya çalışan Erdoğan'la ona destek olan Bahçeli, terörle işbirliği yapanlar onlar. Eğer kriter buysa. Osman Öcalan'ı kim çıkardı televizyona? Benim dönemde çıktı mı? İstanbul kim çıkardı? Böyle bir iş Erdoğan'ın haberi olmadan olabilir mi? Peki böyle bir şeyi diyelim ki benim başbakanım dönemde ben yapsaydım Bahçeli ne derdi? Veya şimdi biz sadece H D P'nin kapatılmasına karşı çıktım. Evet, ben partinin kapatılmasına karşı çıkarım. Nerede olursa olsun karşı çıkarım. Bir, ben bir, bir, bir ilim adamıyım ve gördüm elli yılda parti kapatmanın, M H P de kapatıldı, Refah da kapatıldı. Kime ne faydası oldu? Oradan çıkıp bu şeyleri yapacaksınız ama kendiniz seçim kazanmak için Erzurum'a gelip milliyetçilik yapacaksınız. Terörle mücadele esastır. H D P ile görüşen teröristtir diyeceksiniz. Ya H D P en azından buradaki siyasi bir parti. Seçimlere sokan, yani seçimlere girmesini sağlayan kararı kim veriyor? Yüksek Seçim Kurulu. Biz vermiyoruz ve herhangi bir siyasi parti. Türkiye'nin, peki Osman, Osman Öcalan bir siyasi mi Türkiye'de? Kırmızı bültenle aranan bir adam. Abdullah Öcalan'dan mektup getirmek siyasi koalisyon değil mi? Niye getir? Niye orada bir koalisyon kurmak istediler. H D P ile de değil, P K K ile koalisyon kurmak istediler. Yani kusura bakmasına böyle suçlamalarla biz geri adım atmayız. Benim uykusuz geçirdiğim gecelerde onlar benim aleyhime parti darbesi hazırlıyorlardı. yirmi dokuz Nisan'da geçen sene, yani iki bin on altıda M K Y K'da bana karşı darbe planladıkları günün ertesi günü ben Varto'da ve iki tane terör şey suikast ihbarı şeyi altında vali de bütün güvenlik birimleri de Varto'ya inemeyiz efendim, helikopterin ineceği her noktada terör örgütünün unsurları var dediklerinde şunu demiştim onlara. Bir başbakana Türkiye'nin herhangi bir toprağına inemezsiniz dediğinizde o başbakanın inmesi, ölmesi pahasına inmesi artık vacip hale gelmiştir. O helikopter oraya inecek ve o gün bir gün önce aleyhime imzalar toplanmış şey değil, toplanmış ve artık başbakanlığı bırakacağım kendi zihnimde, çünkü bunlarla yol yürünmez demiştim. Ama ona rağmen gittim ve o günü herkes bilir.
Şimdi şunun için söylüyorum. Yani size öfkeli değilim, <laughs> kusura bakma. Ama
Sanki sorumu yanlış anladınız Sayın Başbakanım.
hayır hayır.
Yani
Başta şöyle girdiğiniz için bölücü terörle arasına mesafe koymayan, yani bana yöneldiği için.
hayır hayır. C H P'den bahsediyorum Sayın Başbakanım. Ya ondan bahsediyorum yani.
Yahu C H P'ye sorarsınız onu o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi yetkilisi geldiğinde ona sorarsınız. Ayrıca C H P'yi savunacak ben değilim ama orada partiler arasında görüşmeler, şeyler, H D P'den bahsediyor. Türkiye'de hala mecliste M H P ile H D P yan yana oturuyor. Niye meclisi protesto etmiyorlar, biz bunlarla beraber oturmayacağız diye? Onlar yan yana oturacaklar, bir beis olmayacak. Şimdi bunu bunun için özellikle de söylüyorum. Öbür tarafta P K K'nın kırmızı bültenle aradığımız P K K lideriyle siz koalisyon yapma çabası içine gireceksiniz. Ya bu ikiyüzlülüktür. Kimse kusura bakmasın. Bu ikiyüzlülüktür. İşte şimdi aynı ikiyüzlülük var. Bakalım Bahçeli ne diyecek? Serok Erdoğan'a ne diyecek bakalım. Bana dendiğinde ben terörist oluyordum, öyle mi? Bana Toros Dağları'nda Yörük Ahmet derler. Osmaniye'de Yörük Ahmet derler. Bütün Toroslar'da. Doğu'da da Serok Ahmet derler. Burada da Dadaş Ahmet dediler bugün Oltu'da. Elhamdülillah hepsi can baş üzere. Yarın muhtemelen güney ilçelerimize gittiğimizde de yine Serok diyecekler. Hiç ben gocunmam arkadaşlar. Bu milletin muhabbet ifade ettiği her şey hangi dilde olursa olsun başımın üzerindedir. Milliyetçinin ölçüsü de bu değildir. Milliyetçinin ölçüsü şudur. Bu topraklardaki herkesi seveceksin. Türk'ü de seveceksin, Kürt'ü de seveceksin, Sünni'yi de seveceksin, Alevi'yi de seveceksin. Ve herkese saygı duyacaksın. Başkasına eleştirdiğin şeyi kendin yapmayacaksın. Ama Türkiye'de çifte standardın her türlüsü var. Bu konuda bizim tutumumuz açık. Son derece ilkesel. İkili bir yüzüm hiç olmadı, olmaz. Burada şey, dolayısıyla e, C H P ile Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşüyorum. Sayın Akşener'le görüşüyorum. Bütün partilerle görüşüyorum. Kimle görüşmüyorum? Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli'yle. Peki ben mi istemiyorum? Parlamenter sistemle ilgili randevu istedik beyefendilerden. Gideceğim konuşacaktım. Bütün bana yap- yapılanlara rağmen hiçbir şey demeden konuşacaktık. Hayır, randevu vermiyorlar. Onlar herkese blokaj uygulayacaklar. Sonra da şu parti şu partiyle niye konuşuyor diye bir de eleştirecekler. Kendileri herkesle konuşacak ama perde gerisinden. Ya böyle siyaset, böyle şey olur mu? Böyle siyaset olur mu?
Biz Türkiye'de herkesle konuşuruz, diyalog kurarız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı taşıyan herkesle. Terörle ter, açık bir suç ortaya çıkmış unsurlar dışında. Herkeste ülke, memleket meselesi varsa işbirliği de yaparız. Parlamenter sistemde işbirliği yaparız. Temiz siyaset getirsinler. Yarın siyasi ahlak yasasını getirsinler. Sayın Erdoğan'a bütün geçmişte hani ilçe başkanı bile bulamazsınız diyen Erdoğan'a ilk teşekkürü ben edeceğim. Ve meydan her yerde de söyleyeceğim. Evet, bu doğru bir karardır. Arkasındayım. Doğru yapıyorlar diyeceğim. Aynen Libya ile anlaşma ve Azerbaycan, Ermenistan, Azerbaycan Savaşı'ndaki tutumuna ilk önce çıkıp destek verdiğim gibi. Hiç öyle ön yargım yok. Dolayısıyla bu konuda tutumum açık. Yani e, ve hepimizin de net olması lazım. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili değişik vesilelerle. Bakın izahatta bulundum. İstanbul Sözleşmesi'nden önce de aile sorunumuz vardı. Şimdi kalktı, yine var. Bizim en önemli değerimiz ailedir. Ailenin korunması bir sözleşmenin kalkmasıyla sağlanamaz. İstanbul Sözleşmesi kadına karşı şiddetle ilgili bir çerçeve sözleşmedir. Kanun falan değildir. İddia edildiği gibi eşcin, eşcinselliği olması asla şey verecek bir zemini olmaz. Savunmak için söylemiyorum bunu. Bu e, Sayın Erdoğan'ın imzasıyla ve Türkiye'de bütün partilerin mutabakatıyla o zaman kabul edilmişti. Buradan hareketle de bir şey ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. Bizim en asli değerimiz ailedir. Ve bu aile değerini korumak için herhangi bir e, e, sözleşmenin kalkmasına da ihtiyacımız yok, kalmasına da ihtiyacımız yok. O aile değerlerini bugün ne yıpratıyor biliyor musunuz? Bugün o kadın diyordu ki, o kadın üç, üç şey e, intihara teşebbüs ettim diyen, kocam beni terk etti geçinemediğimiz için diyor. Ve bir şeyde bugün videosunu da yayınladım. Bir başka Erzurumlu vatandaş da diyor ki, karımı kaybettim ben diyor, rızkımı götüremediğim için. Karımı kaybettim diyor. Bundan sonra neyim var kaybedecek diyor. Siz ailenin en temel şeyi olan helal rızkını temin etmesine imkan sağlamıyorsunuz. Sonra kahramanlık yapıyorsunuz. Aynı ucuz kahramanlık burada var. Açık ve şeyimle söylüyorum. Aileyi korumak esastır. Ama aile helal rızk ile korunur. yirmi sekiz yaşında kokain koklayan birisi AK Parti Genel Merkezi'nde çalışacak. Ondan sonra aileyi ve gençleri koruyacaksınız, öyle mi?
Ve bunun da hesabını kimse vermeyecek. Yanında hani yanlış yapan biri olur her partide, bizde de olabilir. Ama onun yanında çalıştıran genel başkan yardımcısı hala bugün görevde. O genç çocukla ilgili de bir işlem yok. Şimdi o genç çocuğa bakanlar, gençler, kokain kullandıklarında kim? E bir kokain ticaretiyle ilgili Türkiye'de bu kadar çok şey var söyledi işte Sedat Peker'in iddiaları. Bir kişi çıkıp da e, Sayın Binali Yıldırım'ın oğluyla ilgili bir iddia, kit götürmüş. Kim inandı? Ha var mı yok mu bilmem. Ben kimsenin günahına da girmem. Ben hukuk şey değilim, savcı da değilim. Ama bu ne oluyor? Ozan orada kalıyor. Aile, aileyi korumak, helal rızk temin eden insanların önünü açmakla olur. Haram lokma bugün iktidardakilerin dört maaş alan hepsinin boğazından haram lokma geçiyor. Emek vermedikleri bir suyu içmek bile haramdır. Aldıkları her hediye, devlet adına aldıkları her hediye haramdır. Ben hepsini bıraktım diye e, şeyde bulunmuşlardı. Sonra da şimdi peki gençler baktığında, aile baktığında, o evine rızık götüremeyen insan baktığında şu algıya gelmez mi? E ben de alayım o zaman. Bulunduğum yerden ben de çalayım. Aileyi koruyan, koruyacak olan şey güzel örnektir. Ve değerlere sadakattir. Ucuz kahramanlığın yeri yok. Vaktinde imza attıkları bir sözleşme, bütünüyle imza attıkları, kendi aile çevresinde de herkesin imzaladığı, kabul ettiği bir çerçeve şey kalktı diye, işte bir Temmuz bitti, tamam kalktı, yok şu anda İstanbul Sözleşmesi, tamam kurtuldunuz. Peki aile sorunumuz çözüldü mü? Bu kadar basit çözümler peşinde koşmayalım. Ama şunu söyleyeyim. Kadına fiske vuranın karşısında her türlü tedbiri alırız. Aileyi korumak adına kadını, çocuğu, bakın mecliste bir yasa var şimdi. Arkadaşları inceleyin, derhal inceleyin dedim. Çocuk istismarına cezayı şey yapan, hafifleten yasalar. Yahu çocuk istismarından bahsediyoruz ya. Hukuken bunu şey yapacağım. Kıyameti kopar şey yaparız. Kıyameti koparırız. Çocuk istismarına dönük herhangi bir yasaya cevap şey yaparlarsa, bu İstanbul Sözleşmesi vesaire gibi de değil. Çocuklarını koruyamayan bir millet geleceğini koruyamaz. Arkadaşlara derhal bunu inceleyin dedim. En sert tepki veririz.
Siz bunları yapacaksınız. Sonra da bizi şeye çeker gibi bir e, size kastetmiyorum <laughs> yanlış anlamayın ama soru geldiği için. Neyse yani tutumumuz anlaşıldı. Tutumumuz anlaşıldı. Bu konularda hep artık herkes iki yüzlülüğü, çok yüzlü, iki yüzlü bile değil, çok yüzlü siyaseti millet bıktı. Açık net herkes ne düşünüyorsa konuşsun. Kendisi bir ilke uygulayıp başkasına başka ilkeyi dayatmaya kalkmasın. Evet.